Günaydın. Yeni vlogdan selam. Şimdi hemen evi hızlıca toparlayacağım. Daha doğrusu bulaşık makinesini boşaltacağım. Ben akşamdan çalıştırmıştım. Vallahi gece boşaltmaya pek fazla yani böyle gözüm kesmedi. Canım istemedi. Zaten makinenin otomatik kapak açma özelliği var. O yüzden bulaşıklarda da koku olmuyor. Sabah resmen şey gibi girdim. Bülent Ersoy'un şeyi var ya. Nereden geldim ben buraya? Okudunuz, <laughs> üflediniz mi? Şu dağınıklığı görünce bir de birkaç tane daha ekstradan bardak falan çıkarmış Serkan. Resmen o moddaydım yani. Nereden geldim ben buraya diye. Şimdi hemen hızlı hızlı şunları halledelim. Zaten sabah kalktım. Saat 8 falandı. 7.30 aynen 8'e geliyordu. Çamaşır makinesini sabah kurmuştum. Sabah bitmiş. Onları astım, kuruttum. Zaten hani kurudular. Kurutma da yapmıştım. Şimdi ikinci posta yaptım. Onların bitmesini bekliyorum. Onlar da bitsin. Onları da asacağım. Şimdi hemen hızlı hızlı şurayı halledelim. Şimdi kahvaltımı hazırladım. Kahvaltı dediğim şöyle mini baget ekmeklerinin üzerine biraz acuka sürdüm. Biraz kaşar. Bunları mikrodalgaya koydum. Eriyorlar. Pizza gibi oluyorlar. Kahvaltılık pizza diyebiliriz. Bir de kahve demlemiştim. Sütlü kahve yaptım. Birazcık şimdi bir şeyler izleyeceğim. Bir süredir bilgisayarda bir şeyler izleyemiyordum. Bir şeyler izleyip kahvaltımı edeceğim. Saat 10'u 20 geçiyor. Bugün günlerden cumartesi. Acaba dışarıya çıkar mıyız Serkan? Ama hava birazcık soğuk. Soğuklarda çok fazla hani kapalı alanlarda olabildiğince gezmemeye çalışıyoruz. Hani AVM falan, bir de alışveriş falan yapmayacaksak eğer pek gitmiyoruz. Ama açık havada durmak için de birazcık soğuk hava. Bakalım artık Serkancığım bir gelsin, artık ne derse onu yaparız.
Kuşumuz böyle bir kuş sesi falan duyduğu zaman bir yerde deli gibi ötmeye başlıyor. Kafesi açık ama bir süredir çıkmıyor ya. Böyle bir halsiz gibi, huysuz gibi. Şimdi Serkan aradı, çamaşırları asıyordum. Renklileri astım. Siyahları attım ve Serkan'ın bugün çıkaracağı kıyafetleri atıp akşam çalıştıracağım. Bizim fix zaten her cumartesi siyahlar çalışıyor. Çünkü Serkan sürekli siyah giydiği için bu hani bir haftalık siyahını komple doldurup şey yapıyorum. Çamaşır makinesini çalıştırıyorum. O arada dedi bana bir paket geldi. Neyin nesi bu? Ben de hediye Serkan'a parfüm almıştım. Ama tabii Serkan'ın kredi kartıyla. Dedim açma dedim, sana bir sürprizim var. Akşam işte göstereceğim sana falan dedim böyle. Akşam çok güzel bir koku almıştım. Ya zaten o kokuyu seviyorduk. Ama bir süredir böyle Serkan hep küçüğünü arıyordu. Çünkü 100 milimlik aynı şeyleri sıka sıka sıkılıyor çünkü böyle değişik kokuları seviyor sıkmayı. Güzel bir parfüm aldım. Gerçi Versace Eros. Çok güzel bir koku. Mutlaka içinizde deneyimleyen vardır. Bir de kendime birkaç parça bir şey aldım. Aslında Serkan'a parfüm almamın nedeni kendi aldıklarımı kamufle etmekti. Bakalım şimdi akşam o da bir baksın. İnşallah kırık falan yoktur. Açtırmadım ama akşam gelince hemen bir açar bakarım ona da. Acayip bir yağmur var dışarıda. Dışarı çıkabilir miyiz bugün bilmiyorum. Çok kapalı alanda tıkılı kalmayı sevmiyorum. Belki böyle bahçesi olan bir kafeye falan gidebiliriz. Bir çay kahve falan içeriz. Ondan sonra da artık bakarız. Bu arada Ikea'ya gitmek istiyorum. Bir de şu girişte benim holüm bir tık böyle artık böyle kapalı kapalı gelmeye başladı bana, basık basık. Mutfağa halı almam lazım Ikea'ya, o yüzden gitmek istiyorum. Bir de şu alttaki koyu yeşil, bizim şuradaki yeşilden girişin yani holün alt kısmı. Orayı böyle biraz daha toprak tonlarına boyamak istiyoruz ya. Böyle daha bej, böyle hani daha sıcak tonlarda. Bizim bu yeşil soğuk bir yeşil çünkü sıcak bir yeşil de değil. Orayı en azından birazcık böyle ısıtalım falan dedik. Bir de alta bizim orada bir çıta var ya, o çıtanın altına böyle kare kare çıta yapalım gene dedik. Bir bakalım, hem böyle zaten yağmurlar falan da başladı. Ben çünkü kapalı alanlarda durmayı çok fazla sevmiyorum ya.
O yüzden dedik en azından bana da uğraş olsun. Kapıları da boyamamız gerekiyor ama kışın zaten kurumaz. Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Kapılar çünkü krem bir değişik duruyor ya. Güzel durmuyor. Sevmiyorum yani kapıların rengini. O zamanlar böyle çok hevesle almıştık. O kadar çok beğeniyordum ki kapının rengini. Ama sonra duvar renkleri falan değişince kapı böyle bir gözümüze batmaya başladı. Çok sıkıldım evde ya. Haftanın 5 günü evde kalınca böyle bir iki günde böyle dışarı çıkmak istiyorum. Ama baktım eğer Serkan da çok şey yapamazsa Gökçe'yi ararım. Belki Gökçe'yle falan bir çay kahve içeriz bir yerlerde. Serkan da onunla dayısıyla falan takılır. Bakalım. Şimdi Sekocum yoldaymış. İşten çıkmış geliyor. Eksik var mı diye sormuştu. Yok demiştim. Ben de şu çiçeklerin yapraklarının tozunu alacağım. Bir süredir almıyordum yani. Düzenli olarak alıyorum çünkü o zaman tozdan rahat hava alamadıkları için çiçeklerin gelişimi aslında biraz yavaşlıyor. Bir de artık malum kış geldi. Arka taraftan çiçekleri ön tarafa alacağım. Şimdi güzelce tozlarını alıp koyacağım. Hepsini yerli yerine. Bu çiçeği göstermiştim. Bakımını yapıyorum ve yani inanılmaz güzel büyüyor. Şimdi Sekocum geldi. Parfümü de getirmiş. Birazcık bir yıpranma falan var mı diye kutusunu açtım baktım ben bir.
Bu nasıl hediye ya? Kart benim kartım. Ben gittim aldım geldim.
<laughs>
<laughs>
Ama seçen bendim. Ya çünkü koku inanılmaz güzel. Bir bunu bir de şeyi aslında çok istiyorum Serkan'a. Onu da bir denettireceğim bir ara. Sauvage ve Fahrenheit Dior'un
Ben şey istiyorum. Tom Ford Wood Wood.
Tom Ford Oud Wood. Çok güzel.
Biraz tuzlu ama.
Evet.
<laughs>
Ama Tom Ford'un Black Orchid'leri de çok güzel. İnanılmaz güzel koku. Bir de ben zaten hani böyle erkek kokularını falan seviyorum. Önceden de zaten hani kardeşime falan aldığımızda sıkardım. Ya zaten klasik. Ay o kadar güzel ki şunu aldık bu arada, gösterdim mi ben? Versace Eros'un şu parfümünü. Ay çok güzel. Zaten şu Versace'nin bir saati vardı.
Ay inanılmaz güzel kokuyor. Bunu ben de kullanabilirim. Severim zaten bu tarz kokuları.
Zaten 100 ml ya. Bitmiyor ki. Kullan.
Aynen. Versace'nin bir saati vardı. Serkan da çok beğenmişti. Annem de çok beğenmişti. Onu şey yapamamıştık böyle. Gene Versace'nin şu amblemi var ya.
Bak kapağında var.
Bu kimdi? Medusa. Şu var ya Medusa. Saatin ortasında bu vardı. Aşırı beğenmiştik ama başka bir saat almıştık o zaman. Ama tekrardan indirim şeyini kovalarız biz bunun. Bulabilirsek mutlaka saatini de alırız. Bir de bunun şey bordo mor gibi bir kadın parfümü var. O adı neydi? Böyle güzel tombul bir şişesi var. Çok güzel. Eğer o da şimdi sepete baktım, favorilere ekledim. Eğer indirime girerse onu da kendim için alacağım. Yani Sekocuğumun parfümü güle güle sık aşkım.
Teşekkürler.
2 dakika kapatalım. Ezel'in çok güzel bir şarkısı, yeni şarkı çıkarmış. Onu dinliyorduk. Biz valla ben kamerayı çantama attım ama yani çekmeyi falan unuttum. Sekocuğuma gözlük bakıyoruz. Optik gözlük. 3 tane AVM gezdik. Aradığımız gözlüğü bulamadık. Lacoste'un bir gözlüğü vardı. Eski gözlüğü. Serkan'ın bundan bir önceki gözlüğü. Aynı model almak için tutturdu. Ama şu an hiçbir yerde yok. 3, 6, 7 gözlükçü gezdik değil mi? 7 mi? Yok. 2, 5, 6. 6 gözlükçü gezdik. 6'sında da yok. İşte bakalım şimdi Akbatı'ya geçiyoruz. Bu arada Sekocuğum sağ olsun beni bir 20 dakika kadar bekledi. Bu AVM'nin yakınında oturuyordu.
Daha fazla.
He?
Daha fazla.
Daha mı fazla? Kaç dakika? Yarım saat. Yarım saat kadar bekledi. Bir işte Gökçe'ye gittim ben de. Bir kahve içtik Gökçe. Vallahi mikrodalga kekin mükemmeldi. Sen tarifini atarsın bana. Çok güzel bir kek yaptı. Hemen 2 dakikada pişiyor bu arada. Çok güzeldi. Çok lezzetliydi. Bayıldım. Türk kahvesiyle beraber. Azıcık da hasret giderdik. 2 haftadır görüşmüyorduk çünkü. Öyle şimdi Akbatı'ya gidiyoruz. Orada bir gözlük bakacağız. O kadar kalabalık ki Marmara Park'a geldik yani girmez olaydık. Hem aradığımızı bulamadık hem çok kalabalıktı.
Gelmeyin abi buraya.
Aynen ya. Burası zaten bir şey. Çok kalabalık. Herkes burada. Biz de hani 3 tane gözlükçü var diye girdik buraya. Şimdi oraya gidiyoruz. Bakalım. Orası eğer sakin olursa Sekocuğum gözlük taktıkça bir iki bir şeyler çekerim.
Teşekkür ederim.
Çektim. Çektim. <laughs> Eve geldik. Gözlüğü aldık bu arada. Ray-Ban'ın hangi modeliydi hatırlıyor musun kodunu?
Yok.
Kodunu hatırlamıyorum. Ray-Ban'ın bir şeyini aldık. Gözlüğünü kahverengisi vardı ama siyahını pazartesi günü getireceklermiş. Pazartesi ya da salı elimizde olur dedi. Pazartesi salı gidecek Sekocan gözlüğünü almaya. Camını orada değil bu Elegance Optik'te taktıracağız. Çünkü orada ne camı vardı ya?
Bilmiyorum, ben oranın şeyine alıştığım için.
Oranın evet camına alıştığımız için orada taktırıyoruz genelde camları da.
Öyle herhalde onu da verse gözlüğü bir hafta sonraya falan anca şey yapar ya. Ama şimdi salı gelecek ya, oradan alacaksın, bir sonraki gün oraya götürsen falan diye düşündük.
Hı.
Öyle yani. Şimdi Sekocum höşmerim aldı. Birazcık höşmerim yiyip işte televizyon falan izleriz ya. Artık yarın da devam ederiz. Bugün valla o kadar çok koşturmacayla geçtik ki hiç kamerayı falan açmak hiç aklımıza gelmedi ya, daha doğrusu çok kalabalıktı gittiğimiz yerler. Kahvaltıda görüşürüz. Pazar gününden günaydın. Şimdi hemen hızlı hızlı kahvaltı hazırlayacağım. Şurada. Şimdi hemen hızlıca hazırlanıp dışarıya çıkacağız. Yüzümü nemlendirdim zaten. Azıcık BB krem süreceğim. Bu da bitti, bitecek zaten. Bir şeyde birinde gördüm. Kimde gördüğümü de hatırlamıyorum. Böyle süngeri ıslatıp dondurucuya koyuyor. Daha sonra böyle bir saat sonra falan kremini, işte fondötenini artık neyse onu öyle uyguluyor. Bir merak ettim ya, onu deneyeceğim. Ay çok aldım yüzüme de. Ay inşallah hepsini sürebilirim bunu. Şunu hemen hızlı hızlı şimdi. Aa, çok güzel oluyor ama. Ve yüzü inanılmaz ferahlatıyor. Daha pürüzsüz gösteriyor bu arada. Ben sevdim bu taktiği. Ben bunu yaparım sık sık artık. Zaten çok makyaj yapmayı da bilmiyorum da, beceremiyorum da. Şöyle çizgi şeklinde kalmasın diye kalanını şöyle boynuma yediriyorum. Üzerime hemen şu bol bir gömlek var, onu atacağım.
<laughs> Sabah Serkan'la kaşlarımı kumpasla ölçtük. Sabah dediğim biraz önce eşit mi diye. Eşitmiş. Tamamdır. Hemen saçımı başımı yapıp giyinip çıkıyoruz. Şimdi hazırlandık. Bir işte BP'ye geldik. Burada kokular güzeldi. Koku alacak Serkan arabaya. Öyle çıktık dışarıya ama ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Hava da serin. AVM'ye gitmek istemiyoruz. Yani dışarıda üşür müyüz diye düşünüyoruz. Belki sahilde bir kafede falan otururuz. Yapacak da pek bir şey bulamıyoruz ya. Yani kış gelince niyeyse böyle bir modumuz falan da düşüyor. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Çıktık ama bakalım. Sahilde güzel bir kafe vardı. Belki oraya gidebiliriz. En azından önü komple cam, dışarıyı falan da görürüz. Bir çay kahve içer. Ondan sonra artık eve döneriz ya. Trafik de çok fazla ya. Nereye gitsek diye düşünüyoruz sabahtan beri. Beşiktaş'a falan mı gitsek ya da. Neyse artık gittiğimiz yerlerde mutlaka görüşürüz sizinle.
9-10 Ekim'de İzmir Arena'da workshoplar, seminerler, yarışmalar ve birbirinden lezzetli kahvelerle dolu festivalde Anıl Piyancı, Gökhan Türkmen ve Gece Yolcuları sizlerle birlikte olacak.
Aslında güzel müzeler falan var ama karşıda. Müzeye de gidesimiz yok. Değil mi? Klasik Florya'ya gidiyoruz.
Kahve ve deniz kokusunun birbirine karıştığı bu etkinlikte eğlenceye birlikte doyalım.
Sahile. Gerçi orada güzel çay bahçeleri falan vardı ya. Orada bir yerde otururuz herhalde.
Biletler festivalbilet.com'da.
Hiç yapacak bir şey bulamıyoruz mevsim kış olunca.
Medya sponsoru Kafa Radyo.
Yazın en azından sahile gidiyoruz, kampa gidiyoruz, tatile matile bir şekilde geçiyor da bu mevsimlerde de ne kış tatili oluyor ne kamp oluyor, hiçbir şey olmuyor vallahi. Artık bakalım. Bir internetten falan bakarız ya. Gidilebilecek sergiler, müzeler falan varsa olmadı haftaya öyle güzel bir program yapabiliriz. Şöyle güzel bir hamburgerciye geldik. News Burger. Sekocum hot söyledi. Ben normal News Chicken. Bakalım güzel duruyor burası.
Şey yaptın mı?
Gel. Yalnız burayı ilk defa böyle temiz görüyoruz biz de. Vay, insanlar yazın burada denize giriyordu işte. İnsanlar girince bir tık su bulanıyor ama bakar mısınız, dibi görünüyor suyun bildiğiniz. Çok iyi değil mi?
Ters yönlü galiba.
Neresi? Bu tarafa ters. Evet. Şuradan dönemiyor muyduk?
Yani direkt gidilebiliyordu.
Evet, şimdi çıktık, yavaş yavaş eve gidiyoruz artık. Biraz yorulduk ve üşüdük ya. O kadar soğuktu ki bir de sahilde yürüdük. Bildiğin dondum dondum ama Arkamızda araba var mı? Yok. Bu arada gittiğimiz hamburgerci mükemmeldi yani. Çok iyiydi. Aşırı büyük. Kocamandı hamburgeri ve içi çok doluydu. 200 gram falan şey vardı. Tavuk vardı içinde. Ben tavuk yedim. Sekocum da tavuk yedi gerçi. Çok güzeldi ama çok lezzetliydi. Şeyleri falan, sosları falan da iyiydi. Öyle yani. Ondan sonra işte biraz sahilde yürüdük. Mado'ya girdik. Salep içtik. Şimdi gidiyoruz. Çok üşüdük ya. İnşallah hasta falan olmayız ya. Ben bildiğin dondum. Sen de üşüdün. Artık bir gider. Evde herhalde biraz işlerim vardı. Eğer çamaşırlar kuruduysa ütü yapacağım. Kurumadıysa bir kurutma yapacağım onlara. Çünkü kurutma yapmamıştım ya. Çıkacağız diye evden hemen çıkarıp astım. Kurutma yapar. Ondan sonra da evde biraz dinleniriz. Videonun durumuna göre yarın da devam ederim ama uzun olduysa evde kapatırız videoyu. İyi akşamlar. Biz gene saati birazcık geçirdik. Şimdi Yargı diye bir dizi var. Bir süredir şey aslında 3-4. Bölümü falandır herhalde. Biz daha ilk defa izliyoruz. Gerçi böyle ara ara böyle kısa kısa izlemiştim, böyle YouTube'da falan denk geldikçe parça parça bakıyordum. Dün izledik biraz, benim hoşuma da gitti. Sekocam pek sarmadı onu. Benim hoşuma gitti. Bir buna artık düzenli olarak bakarım. Bugünkü işte çektiğim videoları falan böyle kısa videoları attım bilgisayara. Evi hiç toplamayacağım. Yani dağılan yastıkları bile toplamayacağım. Artık yarın temizliğe girişirim. Hafta sonu zaten hiçbir iş yapmıyorum. Daha öncesinde de söylemiştim. Pazartesi günü artık güzel bir temizlik beni bekliyor. O yüzden şimdi ballı süt yaptık. Onu içeceğiz. Birazcık dinleneceğiz. Yarına enerjik olmam lazım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.